Eviniz gerçekten çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ferit de birazdan gelir herhalde.
Evet evet. Trafiktedir. Bulut da yukarıda ödevlerini yapıyor. Ödevleri bittikten sonra yanımıza gelir. Yemeğini önden yedi.
Bulut'u en son bebekken görmüştüm. Doğduğu günü hatırlıyorum. Ferit'i hiç böyle görmemiştim. Çok duygulanmıştım.
Çok bağlıdırlar birbirlerine.
Bulut'u Demet'in evinden almanıza çok sevindim.
Demet'le... Demet tanıyor musun?
Evet, maalesef işte sevmem kendisini. Bir zamanlar hepimiz bir aradaydık. Demir, Zeynep, ben, Ferit. Bazen Deniz de bize katılırdı.
Deniz'le yakın mıydınız?
Bir zamanlar öyleydik. Sonra tabii Ferit'le ayrılınca Deniz'le de aram açıldı. Sen yakın mısın Deniz'le?
Deniz iyi arkadaşım benimle. Her şey hazır. Ferit gelene kadar biz salona geçelim istersen.
Olur.
Hah, geldi. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Misafirimiz olduğunu bilmiyordum.
Aa evet, ben sana söylemeyi unuttum. Pelin'le bu akşamüstü karşılaştık. Bulut'u çok merak ettiğini söyledi. Ben de yemeğe davet ettim.
İyi yapmışsın. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, ben üstümü değiştireyim geleyim.
Bize sofraya geçelim istersen.
Olur.
Böyle gelebilirsin.
Yemekler muhteşemdi Nazlı. Eline sağlık.
Afiyet olsun Pelin. İstanbul'a yerleşirsen restorana da sık sık beklerim. Ferit, senin haberin yok galiba. Pelin İstanbul'a yerleşecekmiş.
İzmir ne oldu?
Ee, oradaki ortaklığı bitirip şirketi buraya taşımayı düşünüyorum. Seneler sonra İstanbul'u görünce özlediğimi fark ettim.
Bu tip kararlar alırken acele etmemek lazım. Aceleyle yanlış kararlar verilebilir.
Ama bu şehrin cazibesine kapılmamak mümkün değil. Öyle değil mi Nazlı?
Değil Pelin'cim. Beni cazibesi etkilemedi. Evim burada, işim burada, okulum burada. O yüzden buradayım ben de. Yoksa bana kalsa küçük bir kasabada yaşamayı tercih ederim.
Sen Antakya'dan gelmiştin değil mi? E tabii. Küçük yerden gelince büyük şehrin keşmekeşi yorar insanı. Burada ayakta kalmak zor gerçekten. Ben alıştım bu kalabalığa. Aynı Ferit gibi şehir insanıyım.
Pelin'cim bu yanılgıya düşme. Yani bari sen düşme en azından. Büyük şehirlerde doğanlarda hep bu var biliyor musun? Daha çok şey biliyoruz, daha çok şey yaşıyoruz hissi. Ama öyle bir şey yok. İşse her yerde benzer sorunlar. Öğrenciysen okul hayatları neredeyse hep aynı. Yani öyle sandığınız gibi çok acayip şeyler yaşamıyorsunuz.
Olabilir. Yani İzmir'de doğdum, İstanbul'da okudum. Bir süre New York'ta yaşadım. Hep büyük şehirlerde yaşadım. Küçük yer bilmiyorum onun için.
Biliyorsundur ya. Çeşme var, Bodrum var. Kesin biliyorsundur.
Ferit, Hı. Şu İstiklal'de manzaralı terası olan yer açık mı hala?
Bilmem. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli.
Sen gittin mi oraya hiç Nazlı?
Hayır, gitmedim.
Nazlı'yı da götürsene oraya Ferit. Çok güzel bir yerde, bayılırsın.
Eminim.
Dayı, ben ödevlerimi bitirdim. Oyun oynamaya hazır mısın?
Neredesin göremiyorum.
Buradayım, buradayım.
Gel gel çekinme. Ha, aferin sana. Demek bitti ödevlerin. Bak bu abla seni görmek için geldi. İsmi Pelin. Annenle benim eski bir arkadaşımız.
Merhaba Bulut.
Merhaba.
Ben seni en son şu kadarcıkken görmüştüm. Şimdi kocaman olmuşsun.
Teşekkürler.
Sana sarılabilir miyim bir kere?
Hı hı. Taş, kağıt, makas.
Aa ya hile yaptın. Hile yaptın. Bir daha.
Taş, kağıt, makas. Dur dayı.
Hı. Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Üç sıfır oldu.
Al bakalım suyunu iç.
Sağ ol Nazlı.
Bulut'cum biz de oyun oynayalım mı?
Neden?
Ee, bilmem, eğlenceli olur diye düşünmüştüm. Hem senin arabaların vardır, kepçen vardır. Onlarla oynayalım mı?
Ama benim canım şu an arabalarla oynamak istemiyor.
Ee, peki kelime oyunu oynayalım mı? Mesela ben sana bir kelime söyleyeyim, sen onun sonundaki harfle bana başka bir kelime söyle. Mesela ben elma diyorsam sen bana...
Ateş.
Evet, <laughs> oynayalım mı?
Olmaz, çok sıkıcı. Nazlı, benim yatma saatim daha gelmedi mi?
Senin yatma saatin geldi de geçiyor bile Bulut'cum. Ama bu akşam misafirimiz olduğu için uyku saatini biraz esnettik.
Üzgünüm, benim yatmam gerekiyor. Eğer geç yatarsam sabah erken kalkmakta zorlanıyorum.
Uyku saati konusundaki hassasiyetin gözlerimi yaşarttı Bulut Bey.
Hadi bakalım yatağa marş marş.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler, geliyorum. Hayret. Normalde beş dakika daha fazla oturabilmek için türlü türlü bahaneler uydurur. Şimdi uykusu gelmiş. Ben gidip Bulut'u yatırayım.
Ben de bir kahve hazırlayayım.
Ee, lavabo neredeydi Ferit?
Hemen sağda.
Kahve çok iyi geldi, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet, ben kalkayım artık.
İyi akşamlar Pelin. Her zaman gel.
İkiniz de çalışıyorsunuz, yorgunsunuzdur. Şu sana verdiğim kitap değil mi Ferit?
Farkında değilim, hangisi?
Anna Karenina. Okudun mu hiç Nazlı?
Okudum. Okul zamanlarında. Ama tüm detaylarını hatırlayamıyorum tabii.
Aa, o zaman tekrar okumalısın. Kıskançlık üzerine çok güzel bölümleri var.
Pelin'cim çok tatlısın. Ama şu aralar gerçekten kıskançlık üzerine bölümler okuyacak vaktim yok. Ama tavsiyen için sağ ol.
Her şey için çok sağ ol.
İyi akşamlar.
Ben sana yolu göstereyim. Taksi çağırdık gitti Pelin. Hadi yatalım biz de.
Pelin haklıymış.
Hangi konuda?
Kitabı gerçekten de o hediye etmiş sana.
Ben öyle hatırlamıyorum ama emin değilim.
İçinden bu çıktı.
O kitabı.
Evet.
Benim kitapların arasında fotoğraf saklamak gibi bir adetim yok Nazlı. Önceki evden taşınırken herhalde bir yerde bulup içine saklamış. Bilmiyorum yani. Ben yatıyorum.
Ah be Pelin. Ne haltlar karıştırıyorsun kim bilir.